you're never gonna make it are you just gonna take that make them take it all back don't tell me you believe that are you just gonna take that oh will you fucking fight back It. Thinking that they giving them you're not a straight kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing. don't give it to you straight, man. There's too many others, and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you're just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds. Talking out loud, so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more. Speak out, it's about to hit never out. gonna make it. There's no way that you make it maybe you could fake it but you're never gonna make it are you just gonna take that make them take it all back don't tell me you believe that are you just gonna take that oh will you fucking fight back You're never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. No, it's your time, no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move. I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions. They block in your vision. But no, you can't listen. That shit is all fiction. Cause you hold the power as you long as you're dreaming. Selamlar no way that you arkadaşlar nasılsınız umarım keyifler falan gıcırdır ee, hoş geldiniz efendim efendim, efendim, filmi efendim, efendim. efendim. seyirciye gitmemek için söylediğim güzel sözler yazmış <laughs> Kanka ne diyorsun ya? Vallahi billahi. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün ne yapıyoruz? Bugün yine e, harika bir kontentle karşınızdayım. Beni yan VP kazan yapacağız. Ee, bu arada oyun açıldı. Oyunun sesini hemen bir vereceğim. 2 saniyecik. Wait. 150 verip yürüyecek. Kanka. Hiç oralara <laughs> e, <jorulara> girmeyelim. <laughs> Arkadaşlar önden VP yazalım. Bazıda şu anda bunlar var. As. Chat. Bunun feltimi gelseydi alırdım ya. Bunu feltimi gelseydi alırdım kanka ya. Bu arada arkadaşlar kanalımızın gerçekten çok düştü şeyi. O yüzden like'larla destek olmayı ihmal etmeyelim. Ve ben e, bilerek isteyerek düştüm. Evet düştüm. E, tekrardan yükseleceğim. Frankfurt değil de arkadaşlar İstanbul. Bir video için e, hazırlık yapıyorum. Aleykümselam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ünen bir kanka, VP yazınca kanka VP'ye Eee şey yapıyorsun işte katılma imkanı oluyor dostum. Kariyer fena arkadaşlar. Kariyer çok fena şu anda gördüğünüz gibi. Ee, şurada ben çok triggerlandım. Onu söyleyeyim. Burada çok triggerlandım. Yapacak bir şey yok. Bazı şeyler bak benim maçlarıma baksanız arkadaşlar. Ee, benim maçlarıma baktığınız zaman hep böyle 10'a 13, 10 işte çok yakın bitiyor ve çok tilt oluyorum kanka. Neden böyle? Bak bir tane şöyle yenildik işte yapacak bir şey yok. Aleykümselam kanka hoş geldin. Ee, o yüzden bu şekilde devam Yunus hoş geldin kanka Aleyküm selam özel oyun dedik şöyle açtık Bu arada bir şey söyleyeceğim Ben de beta kartı var arkadaşlar beta kartını değiştireyim Siz yoksa güzel mi beta kartı güzelse devam edelim bu şekilde ee, let's go baba kepon paket devam ki vs arkadaşlar vs atacağız şimdi o yüzden e, ünlen bir piyaz mı et ekran kaydını verdim şöyle isterseniz hemen şimdi yazabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar buradan takip etmeyi unutmayın. Çünkü bu yayının sonrasında Twitch'e geçiş yapacağız. Twitch'ten her takip eden arkadaşımıza VS sözü veriyorum. Bak şimdi söylüyorum. Oraya gelen her arkadaşımıza VS atacağım. Bunu şimdiden söyleyeyim. E, şimdiden takibe alın. Buraya takip alan bak garanti veriyorum arkadaşlar. Bak burada ben yayın tekrarına bakacağım. Takip eden arkadaşlarımıza VS atacağız. Birazdan Geçeceğiz zaten oraya. Herkes ünlen VIP hemen ee, çekelim. İlk arkadaşımız Pro Tun Tunix oluyor, Pro tun, Tunix. Sol altta chat gidip geliyor, haberin olsun bro. Vallahi kanka, onu bir türlü çözemedim yani. Şu değil mi? Bak, şunu bir türlü çözemedim buraya Yapacak bir şey yok. Bu arada göbek nasıl chat Fena göbek yaptık ya. Vallahi bir ara ee, yine spor'a gitmek lazım. Göbeğimle sizi baş bir <laughs> Twitch'ten takip alalım arkadaşlar play, play. Ahmet Valorant aramıza hoş geldin kanka hemen ben şu anda görüyorum kimler takip etmiş abi adım yumurtlusu tamam e, etiketini yaz Burucum şu anda arkadaşlar hatta açayım isterseniz e, buradan bakalım güzel tatile de girdik ve güzel e, etkinlikler yapacağız QRQ, Şiron, Arda şu anda takip eden arkadaşlarımız olmuş ee, arada okey birazdan gidiş yaptığımız zaman Twitch'ten kanka kesinlikle alacağım. Ya orada da tabi kullanıcı ismin etiketini yazman gerekiyor ama e, orada olan herkes seviye satacağız. Zaten sayımız ya, çok fazla olmayacak ondan eminim. E, o yüzden Twitch'e yavaştan böyle yavaş yavaş geçiyoruz arkadaşlar. Abi takibi aldım ve liseyi kaparım ha. Kaptım Milena Burucum. Buradan da olursa yine yani çift şansın oluyor kanki haberin olsun. Ee, arkadaşımız yazmamış etiketini. O yüzden geçiyorum arkadaşımıza ee, o ne o kadar spam play, atma aha Livanu Ahmet geldi force game, force game. aramız hoş geldin kankim bu arada arkadaşlar like atmayı ihmal etmeyelim buradan e, like'lar olmazsa biliyorsunuz ki aha gene başladılar e, ettim reis okey kanka şimdi zaten buradaki herkes gözüküyor rahat olabilirsin e, ayrıca aboneliğinizde burada kullanırsanız süper olur. Şöyle geçelim bakalım buraya. Ahmet'le başlayalım. 20.58 20.58 Şöyle girelim bakalım. Gümüşseniz beni yenersiniz arkadaşlar. 20.58 Gel kanka. Arkada böyle e, inşaat siz arkadaşlar yapacak bir şey yok. Duyuyor musunuz? Abi Platela'dan çıkamıyorum. Kanka çok basit nedeni var. Mesela ben neden şu an yücelik birden düştüm kanka? Neden zamanında ben e, yücelik güçleri gördüm? Ben sana söyleyeyim mi? Play, play. Benim rank kasma gibi bir amacım yoktu. O yüzden ben çok hızlı bir şekilde yükseldim. Ve ayrıca e, oyunun maalesef şöyle bir şey var. Bir düşürdü bizi plat 3'e. Bak plat 3'ten nasıl çıkmışım görüyorsun değil mi? Ardından elmas 2'de. Bak elma selosu çok zor kanki. Elma serosu çok zor. Play? Play. Davet yollayalım orada arkadaşımıza bir satalım. Şu an takiplere bakacağım. aleykümselam selam Zeki, hoş geldin kanka. Rankın şu anki rankım Diamond 3 arkadaşlar. Başarılar diliyorum canım. Başlayalım bakalım. Abi kendine güvenen arkadaşlarımız gelsin ya. Çekilişimiz de var bu arada. Son videoya girip de yorum atmayı ihmal etmeyin. Ee, son videoda çekilişimiz vardı. Hatta ondan önceki iki videoda da vardı herhalde. Kanka herkese beni kazandığı takdirde VP atarım dert değil. Tamam Erdem kesinlikle Twitch'ten takip et ama zaman bak. Twitch takip kesinlikle ee, şey oluyor haberin olsun. Ökledim Aman diyeyim kenarlara tamam. dikkat et. Düşerseniz yakalayabilir miyim bilmiyorum. Ama Keşke oyunda da böyle FPS'ler alsam. Be. hazır. Şöyle girelim bakalım. VS'lere başlayalım chat. İlk round şerif biliyorsunuz. Ses çok fazla. Kulaklık da sevmiyorum ya. Ama mikrofon iyi. Ah. Oo Ahmet. Bir bronza öyle vurur kardeşim ya yani biliyorsun. Kardeşimsin. Vay Allah'ım lan şükürler olsun. Ama bak öyle öyle olursa ben hiç alışmadan girersen tabi öyle olur kardeş. Ben bronza kaybettim şu anda. Benim mental çöküş. Gitmiyor lan mermi. Gözcü. Arkadaşlar ben ta, ta, ta. çok kolsuzum lan. Kapalı bile Eyvallah kanki. Oh be. i̇şte ben neden rank düştüm anladım oğlum. Ben iyiyim çalışmıyorum da bayağıdır. Şuat. Bir tık eğim çalışmam önüm. lazım. Herkes face atabiliyor Herkes. canım. Eğer ki kendine çok güveniyorsan Birazdan daha Twitch'e geçiş yapacağız kanki. Twitch'ten e, kesinlikle alım yapıyorum. Oha. Bir bronza göre güzel. Güzel güzel pik ama olmaz bak o smoke olacak oraya kanka. Ha. Sen de buradan çıkacaksın şimdi. Bak vuracağım ben seni. Yazık oldu. You want to play? Let's play. Süper. Hem öldürdük hem ağzlarının payını verdik. Bakın şimdi. Çekilin <laughs> yolumdan. <laughs> ah lan. Al işte seni, seni. <laughs> güzel ikvi serimizi arkadaşlar bu şekilde kazandık aim king eyvallah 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 bok gibi oynadım. <laughs> Aa yaş vallar arkadaşlar iyi değilim bugün. Bugün eden ee, gelen alır yani onu söyleyeyim. Beyler DC olan ee, kanka valla ben veririm de işte şey alman lazım ya. Nerede şu Hı, şunu yapalım. Ha bu bu değil. Şu şu rengi yapalım. E ben abi okey brocum birazdan alacağım canım bekle. Ee, şöyle yapalım. Tak, evet. Hallettim. Herkes ünlem bir yazsın arkadaşlar şu anda burada olan herkes ünlem VP. Yaz abi, yaz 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 seri bir şekilde. Dört olan kazanıyor kanka ya. Yani şu anda play? Play. bakalım hemen süpersiniz arkadaşlar. Burayı takip alın. Burayı takip aldığınız takdirde zaten az kişi olacağımız için Garanti bir VS'niz oluyor. Haberiniz olsun. E, ee, Twitch'i kesinlikle takip ederim. Aleyküm selam Hoş geldin kanka. Ünlü MVP. Aynen Yunus. Aynen kardeşim. <laughs> Çektim. Veli Emre, burada mısın? Takip ettim Twitch'ten. Okey kanki. Geliyor zaten. Hepsi gözüküyor kanka. Aleyküm selam İkbal. Hoş geldin kanka. Aynen. Yenersek direkt VP'ni alıyorsun kanka. Yenersek çekiyorsun VPN'i. Oh baba. Daha ne olsun ya? Daha ne olsun kardeşim? Daha ne söyleyeyim? Veli burada değil. Çektim tekrardan. Ata burada mısın Ata? Ata Hasan burada mısın? Play? Play. Twitch'ten gelen takipler çok önemli arkadaşlar. Twitch'te takip ettiğiniz takdirde birazdan oraya geçiş yapacağız. Tak burayı kapattım gibi oradan açacağım. Okey kanki. O yüzden bak diyorum Twitch'i kesinlikle takip edin. Twitch... Artık Twitch'ten yayın yapacağız çünkü bu etkinlikleri de. Haberiniz olsun. Let's go. Aha birisi yüz yüz göndermeye başladı. Adam ya. Ee, kaç kişi seni yendi? Bayağı bir kişi yendi kanka beni ya. Tekrar çektim. Haktan Türk Yılmaz. Var mı immo şu anda? Twitch'ten takip alıp da Sütücü Gurla da hoş geldin kanki. Aramıza hoş geldin. Ünlü VIP abi seri bir şekilde bu arada yenileyelim bir aktif olan kişilerden gelsin ya şimdi millet olan çıkmış. Tekrar yazın abi. Seri bir şekilde yazın. Yaz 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 yaz. Yazın abi tekrar çekelim. Yazın arkadaşlar. Ee, rastgele seçiyorum bak. Nightbot'tan seçiyorum kanka. Bot seçiyor. Ben seçmiyorum. Yaz abi gönder gelsin gönder gelsin süpersiniz arkadaşlar bu arada YouTube'da çok önemli diyorsunuz like sayısını çıkartalım arkadaşlar Eee O da o şekilde çektim abi neon burada mısın? Hala sana özel neon seçmek serbest lan Kanka çok geç yazdım Aktancım bak adam hemen yazdı gördün mü? Ya, bu şekilde olması lazım Haktan gördüm Şimdi gördüm. Az önce görmedim ama. Ama buraya düşmedi canım içi. O yüzden oldu öyle. Neyse, zaten Twitch'ten takip ettiğin gibi ve SN hak ediyorsun brocuma. Beni olsun. Kullanıcı ismin etiketini yaz kanka. Kullanıcı ismin etiketini yaz ne neon. Kanka nasıl ünlem konuluyor? Bak shiftle bir tuşa yapıyorsun ünlem. Ya da buradaki da kopyala. ne ona aşığım TR 23. süre oynayacağız arkadaşlar. TR 23. süre oynayacağız. Şöyle gelelim bakalım. TR 23. Ee, VS nasıl satıyoruz? Ne kadar VP veriyorsun? Abdülmedik şimdi anlatıyorum kanka dinle. Bak şimdi arkadaşımız mesela geldi. Hileler açık verdik. Ghost moduyla bir yere kadar uçabiliyorsunuz. Ee, arkadaşlar ilk defa geliyorsanız eğer bu arada like atmayı ihmal etmeyin. Biliyorsunuz bu yayınlarda like gerçekten çok kritik, çok önemli bir konuma sahip. Daha çok kişiye ulaşabilmemiz adına. Şimdi ilk 4 round'dan ilk round'unu anlatıyorum bro. İlk round'unu gidiyorsun, şerif alıyorsun. Kalkan yasak ilk round. Ardından Vandal, Phantom gibi gibi silahları almak serbest kanki. Eee ve ben plat 3 mü gözüküyorum? Ünlem rank yazınca. Diamond 3'üm şu anda. Oğlum sanki rank atlamış gibiyim. Yücelik 3'ten düştüm de. <laughs> <laughs> e, bronzdan çıkmak için de şeyler veririz arkadaşlar. Yani tüyoları falan veririz. Ve, Ve izlemeniz yeterli ya. Ben size anlatacağım Ultimaze. biraz zaten. Aslında videolarım var abi. Videolarımı neden izlemiyorsunuz? Onu anlamış değilim. Bak. E, şimdi şerif aldım ya kanka. Tak çıktım. Vuramadım. Adam ne onu aldı. Ekran, her türlü şerif almak serbest ama arkadaşımız Neon'u çok seviyor diye Neon'u serbest bırak. Bu şekilde ilk geçti mi kanka? Elini aldın mı bandalına bro? Kadar da değil. Tamam. Zafiri Bundan sonrası yemedim. basit. İstediğin kadar e, silahla silah oynayabilirsin. Ulti serbest, skill serbest. Ve şu şekilde adam vurmak da serbest. Aha. Bu arada ben şöyle söylüyorum. Guardian alın arkadaşlar. Ah. Guardian çok kritik bir silah. Ah. İçim, One tap sığmıyor. konusunda baya baya Hadi. iyi bu arada. Şimdi izleteceğim size zaten. Ünlem VP yazarsanız bu arada katılmış oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Kanki aynı şekilde çıkarsan arzına senin bronz yok yani. Öyle çıkma. Bizde bu iş. Böyle üst konumlara çıkmak isterseniz arkadaşlar Q basmak zorunluluğu var. Let's go. Şey ee, bir arkadaşlar ünlem VP yazara katılabiliyorsunuz. Aynen. Ve VP'lerimiz de aynı şekilde. <laughs> arkadaşımız bayağı skill kullanmaya başladı ama yenemedi. Şimdi bir sonraki arkadaşımızı çekelim. Bol bol like atalım ve eğer ki arkadaşlar ee, kesinlikle beni yeneceğinizi düşünüyorsanız birazdan Twitch'e geçiş yapacağız. Twitch'te garanti şekilde arkadaşlar oynayacağım sizlerle takip ettiğiniz ve kullanıcı isminizi yazdığınız takdirde. Haberiniz olsun zaten orada belli bir sayıda olacağız. O yüzden Twitch'i kesinlikle takip alın şimdi. Ee, ne ona aşığım. Ya da arkadaşlar ben geçiş yapacağım sırası size söylerim o zaman takip alırsınız hiçbir problem değil. Ee, arkadaş çıkar diyelim kanka elini koluna sağlık. Az. Ben çıkayım o zaman. Adamı lider yaptık kanki tak çıkış yapalım ha şimdi ünlem VP yazan herkes arkadaşlar alıyorum ee, ve şöyle ekran kaydını da vereyim şu anda burada olan arkadaşlarımızdan alalım ünlem VP'yi de ayrıca Twitch'ten takip eden son arkadaşlarımız da bu arkadaşlarımız olmuş MKB Kerem 31 en son takip eden arkadaşımız seri bir şekilde arkadaşlar ünlem VP yazalım ve e, birazdan oynayacağımız arkadaşımıza erişelim çok hızlı bir şekilde oluyor arkadaşlar haberiniz olsun ee, Play, o yüzden yazın play. abi. Twitch'e bakalım hemen. Twitch'te takip eden bir sürü arkadaşımız olacak. Birazdan geçişimizi sağlayacağız diyorum zaten. Burada da yazmışım. Play, Orada garanti play. BPS'ine V'si e atacağız arkadaşlar. Tak çektim. Hüseyin Bilgin, burada mısın? Hüseyin Bilgin şu anda kullanıcı isminin etiketini yazman yeterli olacaktır dostum. Burada mısın? Bu arada arkadaşlar çok soru geldi. Twitch'te bir tane birini görmedim ama olsun. Ben yine de söyleyeyim. Ee, i̇çtiğim su markası Disney. Daisy bana sponsor olmadıkları için teşekkür ederim. <gülüyor> <gülüyor> Üf, uf. Hüseyin e, burada değilim. Zekür, Zekür burada mısın? Gece pazarını açamadım. Oğlum ben video çekecektim o konuda. Onu da yapamadık ya chat. Bak arkadaşlar like atalım bak. Şu anda herkes like atsa yine arkadaşlara öneri diyoruz bak. Let's go. Yayının uzun sürmesini ve Twitch'e e, hızlı bir şekilde geçiş yapmamızı istiyorsanız bol bol like atalım arkadaşlar. 16-17. Türkiye 16 17siyle oynayacağız bakalım. Ee, hemen girelim. Ee, 16-17. Ekledim kanki. Ee, merak etmeyin herkes seviyesi atabilecek durumdayız arkadaşlar şu anda. Tek yapmanız gereken şey ünlen VP yazmak. Böyle bir adı yok dedi kanka. Kerem Baba o bak. Baba mı lan Kerem Baba mı acaba o? 16-17. Yanlış yazmışsın canım. Kerem Babo tamam 16-17 değil kanka seni geçeceğim haberin olsun şimdi bir sonraki arkadaşımıza geçiş yapacağız 16-17 bak doğru da yazıyorum bak Ryota'da yok diyor yanlış yazıyorsun o yaş 2 o olsun tamam kanka 2 o yapalım onu bu da son şansına haberin olsun 16-17 ekledik mi? Süper. Arkadaşlar Hüseyin gelmiyor kankam. Yani eğer onu e, ben yapacak bir şey yok. YouTube engelliyor bazen. E, Hüseyin Discord şey hmm, Twitch'e gir, Twitch'ten takip et. Garanti yerin hazır olsun burucum. Twitch'teyken sana söz ilk ikisini atarım hatta. Şimdi arkadaşımıza ekledik Kerem Baba gel bakalım. Bu arada bir tarafta saldıranlarda, bir tarafta savunucularda oynuyorum arkadaşlar. O da arkadaşlarımızdan bazıları diyor ki eğim koyun kardeş. Eğim koymasana baba. Böyle yorumlar geldiği için bu şekilde bir önlem almaya çalıştım. Diğer türlü her türlü zaten bir, yani bir şeyler diyorlar kanki yani yapacak bir şey yok insanlar. İnsanları mutlu edemiyoruz arkadaşlar. <laughs> İki ve mi atacağız. Ivanov Ahmet. Eee o şekilde oluyor kanka. Twitch'te işte gelirsen her yayına e, iki tane hakkın oluyor. Haberin olsun. Yani 8 round atacağız seninle. İvanov Ahmet. Bir kere oynayacağız. 8 round sürecek. Anladın Aman mi? diyeyim kenarlara dikkat et. Düşerseniz yakalayabilir miyim bilmiyorum. Ben de çık gir çık gir yapmayacağız. Aleyküm selam. Hoş geldin Mayonez. Hoş geldin Ultim kanka. Hazır. Şöyle hemen açalım. <laughs> Oo arkadaşımız iyi oynuyor. Bak sadece ses kasarak bulmaya çalıştım ama olmadı. Of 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 of. Sen de beni geçecektin. Güzel güzel. Şu malları. Bu arada arkadaşlar size bir söz e, şunu sorsam. Vandal mı sizce yoksa Phantom mı? Bak net soru hiç sormadım daha önce. Hiç sormadım. Bak şimdi ben size kanıtlayayım bir chat? Aa. Yazık oldu. Kanıtlayayım Spike dedim ben. Kadar yarışmaca. Bak ben normalde VS'lerle vandal oynarım ama artık bundan sonra Phantom'a da geçiş yapacağım. Sebebini birazdan açıklayacağım arkadaşlar. Aa. Şimdi bir de vandala geçiyorum arkadaşlar. Vandala çıkara. Oğlum o kadar etmeyin eylemeyin arkadaşlar. Vandalı ben de çok seviyorum ama. <laughs> yani bilmem anlatabildim mi arkadaşlar. Çünkü Phantom'ın güzel yanını ne biliyor musunuz? Şöyle bir şey var. Phantom'da şu anda görüyorsunuz ben elimle gösteriyorum ama orada ateş saçılması denen bir şey var. 0.2'ye 0.11 ama Vandal'da o 0.25 kanka. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela şuraya ateş ettim ya. Buraya gitti. Mesela ben şuraya ateş etmiştim. İzleyin şimdi. Bak hemen kısaca anlatacağım. Şuradaki merminin ortasına ateş ettim. Ve tam isabet gitmedi abi ortasına vurmuştum ve buraya gitti. Ama Gardien'den mesela bak bu çok önemli bir bilgidir. Gardien'e tam ortasına vurduğum zaman tam ortasına gider. Bu her yerde böyledir arkadaşlar. Mesela tam şuraya vurayım arkadaşlar. Mesela tam şurası. Tamam mı? Gardien'e vurduğum zaman tam ortasına gider. Vandal alırım arkadaşlar. İzleyin şimdi. Bakalım nereye gitmiş. Vandal'la aynı yere isabet ettirdim ama şuraya gitti. İn bilmem anlatabildim mi arkadaşlar? Ee, bu Vays'mize bu şekilde oldu. Vandal'laayım kötü Phantom Spray, silah aynen kanka. Orada da katılıyorum. Vandal'laayım pek iyi değil ama AK-47 ile oynuyorum. Bak AK-47 ile oynuyorum. Vandal'ı oynayamıyorum kanka. Şimdi bir sonraki arkadaşımız çekebilirim Bu arada like atalım arkadaşlar. Like sayımız çok düşük. 45 like bize yetmez yakışmaz arkadaşlar. O yüzden bol bol like'larınızı bekliyorum efendim. Onu da söylemiş olalım. Bu arada et zamanı geldi. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Zamanı geldi. Hemen şimdi söylüyorum sizlere. Söylüyorum size. Hazır mıyız chat? Aleyküm selam Aruncum. Vs atmak isteyen tüm arkadaşlarımız şu andan itibaren nereye geliyor? Twitch'e geliyor arkadaşlar. Şu andan itibaren Twitch'te e, yayındayız. Haberiniz olsun. Twitch'i şimdi başlatıyorum. Şöyle sohbet'e Twitch'i gönderiyorum. VS atmak isteyen her arkadaşımızı Twitch'e bek bir dakika. Yanlışını attık hani. Zih. Bunu niye attık oğlum? Şuraya atacaktık ha. Şu andan itibaren Twitch'e geçiş yaptım arkadaşlar. Like atmayı Ooo kardeşim hoş geldin ya. Şu andan itibaren arkadaşlar Twitch'te yayındayım. Burayı kapatıyorum arkadaşlar. Twitch'e geçiş yapıyoruz ve Twitch'te şu an herkesi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Twitch'te görüşmek üzere. Bay bay.